Merhaba, iyi günler. Ee, Bu videoda size inanılmaz bir şey anlatacağım. Ee, Bir Telegram botu ve bu Telegram botu herhangi bir Telegram grubunun üyelerini çekebiliyor ve bunu daha sonra sizin kendi grubunuza eklemenizi sağlayabiliyor. Bunun faydaları neler? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, Burada da belirttiğim gibi bu sistem size şöyle bir olanak sağlıyor. Sizin tam olarak hedef kitleye oynamanızı sağlıyor. Yani Telegram üye- üyesi satan botlar da var mesela. Diyor ki size ben diyor işte iki bin üye vereceğim diyor Telegram grubumuza. Ama bunlar eften püften üyeler. Yani bunlar aktif üyeler değiller. Fakat şu anda halihazırda bir Telegram grubuna gidip mesela örneğin ben Excel videoları çekiyorum. Excel videoları çeken bir gruba gidip oranın üyelerini scrape edip yani çekip daha sonra bunları step by step kendi grubunuza ekleyebiliyorsunuz ve böylece kendi e, kitlenizi de oluşturabiliyorsunuz aslında. Yani böyle bir sistem var. Şimdi e, bunu öncelikle benim web sitemden buradan e, tıkladığınızda ve şuraya gelip e, Kusha Telegram Scraper'ı indir dediğinizde bu inecektir zaten bu şekilde. Okey. Veya GitHub linkimden de yine buradaki şeyden bu private'ı kaldıracağım. Buradan da erişebileceksiniz. Bu ikisinin linkini vereceğim zaten video altında da. Buralardan indirebiliyorsunuz. Şimdi kullanılışına geçelim isterseniz. Şimdi ben öncelikle şöyle bir Visual Studio kodumu açayım. Daha sonra bakın benim burada Telegram Scraper'ım masa üstünde dosyalarımı almışım, buraya çıkarmışım değil mi? Bakın benim burada yani kilit üç adet e, dosyam var şu anda. Manager nokta py, scraper nokta py ve tsadder nokta py üç adet dosyam var. Bu arada bu dosyaları şöyle söyleyeyim. Türkçeleştirdim. Biraz üzerine düzenlemeler yaptım. Ee, kodları ben yazmadım. Onu da söyleyeyim. Yani e, kodları bana ait değil. Bunu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Manager Py'ı öncelikle çalıştıracağız. Ama burada bizden belli kodlar isteyecek. Bu kodları authorization bakın my nokta telegram nokta org adresinden edinebiliyorsunuz. Evet, my nokta telegram nokta org adresine geliyoruz. Buradan A P I'larımızı çekeceğiz. Yani Telegram bize sağlayacağı A P I'ları çekeceğiz. Başına doksan ile kodlayarak Telegram'ımızın kayıtlı olduğu telefon numarasını buraya giriyoruz ve next diyoruz. Confirmation code gönderecek. Bakın Telegram webime geldi hemen confirmation kodum. Kodumu alacağım.
Buraya yapıştıracağım. Evet, A P I Development Tools diyor. Tıkladım. Şimdi burada benim direkt olarak A P I'larım gözüküyor gördüğünüz gibi. Siz de arada işte, e, mobil app mi bir şey mi vesaire diye size birkaç soru soracak ama çok önemli değil yani. Şu A P I'ye erişmeniz önemli aslında. Mobil uygulama, işte masaüstü desktop uygulaması falan bir şeyler seçerek bu alana getirebilirsiniz olayı. Okey. Bu alana geldikten sonra artık elimizde A P I'larımız var. Hemen geliyoruz. Manager Py'a geliyoruz. Manager Py'yi çalıştırıyorum Visual Studio Code'dan. Şimdi bu sistemi çalıştırmak için Visual Studio Code'a ve aynı zamanda Python'a ihtiyacınız var. Daha sonra dosya kısmından gelip klasör açtık. Klasörü seçip bu klasörü, Telegram Scraper klasörünü indirdiğiniz dosyayı buraya açabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra bunun üstünden çalışacağız. Buradaki, e, sistemden run edip terminali açıyorsunuz ve program çalışmaya başlıyor. Visual Studio Code, e, ve aynı zamanda Python'ın bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Eğer ki bilgisayarınızda yüklü değilse kanalda bunun, e, videosu var. Python ve Telegram, e, özür dilerim, Visual Studio Code'un kurulum hakkında video var. İzleyebilirsiniz. Kanalda arat. E, buraya da atarım yine şeylere. E, kartlara koyarım. Okey. Şimdi burada yeni hesap ekleye geleceğim. Biri seçiyorum ve yeni hesap ekle diyorum. Okey. A P I I D'mi soruyor bana. Hemen geliyorum. A P I I D'm burada. Bunu alıyorum. A P I hash'ımı soruyor. A P I hash'ımı da aldım. Onu da yapıştırıyorum. En son telefon numarasını girin diyor. Başına doksan ile kodlayarak telefon numarasını giriyorum. Başka bir hesap eklemek istiyor musunuz diyor. Hayır diyorum, gerek yok. No diyor. Evet, hesaplar şu anda e, vars nokta txt dosyasına kaydediliyor. Bu şeyin içine kaydediliyor. Şimdi burada sizden telefonunuzu tekrar istiyor. Telefon numaranızı. Hemen burada bir tekrardan bir telefon numaranızı yazın. Tekrardan yazdığınızda sizden bakın bir adet kod isteyecek. Bu da Teleton'un e, yaptığı bir işlem aslında arada. Gördüğünüz gibi oradaki verileri ben bile yazdırmıyorum yani. Benim ihtiyacım olan kod bu. Kodu hemen aldım. Tekrar buraya yapıştırıyorum. Bakın giriş başarılı diyor. Hesaba girdi. Ana menüye dönün. Ana menüye döndüm. Ana menüye döndükten sonra artık benim Manager Py'de işim bitiyor. beşte çıkışı verebilirim. Tamam. Scraper nokta py'a geliyorum. Artık scrape işlemine başlayabilirim. Scrape işlemi nedir? Bir Telegram grubunun üyelerini çekmektir. Yani kullanıcı adlarını, kullanıcı numaralarını çekiyor ve daha sonra bunları eklemek için, e, kullanacak. Scraper py'ımı çalıştırıyorum. Şimdi bana diyor ki bir adet, e, kullanıcı seçin diyor. Bir adet kullanıcınızı seçin. Hangi kullanıcıyı seçmek istiyorsunuz? Ve buraya geldiğimde daha önceden bir kullanıcı daha eklendiğini görüyorum aslında. Buradan bir çıkalım öncelikle. Mesela Manager Py'a gidiyorum. Manager Py'ı tekrardan çalıştırıyorum.
Şuradan e, bir hesabı sil diyorum dört ile ve buradan gelip ilk baştaki hesabı sıfırla siliyorum. Okey. Bir hesabı da sildim burada. beş ile çıkış veriyorum. Tekrar tekrar Scraper'a geliyorum. Tek hesap kalsın. Gerek yok. Tamam. Seçiminize giriniz diyor. Hemen seçimime giriyorum. Şimdi başında at işareti olmadan grubun adını girin diyor. Şimdi grubun adı nedir? Bunu adres çubuğundan bulabilirsiniz. Hemen gelelim. Mesela buraya gelip işte endüstri mühendislerinin bir grubu varmış. Ben grubuma endüstri mühendisliğine dair bir şey atacağım diyelim. O yüzden endüstri mühendisliğinin grubuma ekliyorum ki grup benim şu andaki kanalımda yani Power B I, Python vesaire vesaire dersler var. Ve bunlar endüstri mühendisliğinin çok fazla işine yarayacak şeyler. O yüzden olabilir, eklenebilir. İlgilerini çekebilir. Hemen geliyorum. Şuradaki kullanıcı adını bakın et işaretinden sonrasını alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Pardon. Bu şekilde yapıştırıyorum. Bana diyor ki nasıl bir scrape işlemi planlıyorsun? Tüm kullanıcılarımı çekeceksin yoksa sadece aktiflerimi, işte bu hafta aktif olanlarımı vesaire. Ben diyorum ki sadece aktifler gelsin. Yani dün ve bugün Telegram'a girmiş üyeler gelsin. Ben pasif kullanıcıları istemiyorum diyorum. Okey dedim. Adminler ayrı bir C S V dosyasına mı gelsin? Aynen yes diyorum. Çünkü grubun adminini de eklemeyelim. Ayıp olmasın. Şu anda scrape işlemini yapıyor gördüğünüz gibi. bin iki yüz yetmiş yedi adet e, grupta üye olduğu için şu anda bin iki yüz yetmiş yedi üyeyi yüzer yüzer e, çekmeye çalışıyor. Şu anda beş yüzünü çekti. Ve daha sonrasında T S Adder'a gireceğiz ve diyeceğiz ki bu işte çekilen üyeleri e, burada kullanalım ve bunları yavaş yavaş grubumuza eklemeye başlayalım diyeceğiz. Ve bu, bu işlemde kullanacağız. Şimdi şuraya geliyorum öncelikle masaüstüme. Telegram Scraper'ıma giriyorum. Bakın şu anda klasör boş diyor. Ha okey. Farklı bir yerden çalıştırıyorum herhalde. Tamam tamam. Farklı bir yerden çalıştırıyorum. Buradan almamışım. Tamam. Okey, sorun değil. Ee, aynı şekilde Members'ın altına gidiyorum. Members C S V. Bakın. Endüstri mühendisleri vesaire şeyinden, grubundan ee, bakın status recently, yani kullanıcının e, en son Telegram'a girdiği zamanı vesaire çekmiş ve bunlara göre sınamış. Username'lerini vesaire hepsini çekmiş grubun, gördüğünüz gibi. Bütün veriler burada var. Kaç adet veri var? Aşağıya doğru geliyorum. Yani bir altı yüz on sekizini çekmiş gruptakilerin. Grupta zaten bin üç yüz kişi vardı. altı yüz on sekiz tanesini almışız. Tamam, kapatabiliriz. Okey, bizim bununla da işimiz bitti. T S Adder'a geliyorum. T S Adder'da run ediyorum.
Evet, tüm hesaplar için oluşum sağlanıyor diyor. Şu anda bölümler oluşturuyor. Belli session'lar oluşturuyor. Okey. Grup kodu diyor. Şimdi bana diyor ki sen bu üyeleri hangi gruba eklemek istiyorsun? Benim grubum Telegram grubum, bakın. Şu anda kullandığım Telegram grubu bu. Benim te-, bu benim Telegram grubum. Katılabilirsiniz Telegram grubuna. Ben burada çeşitli, e, videolar paylaşıyorum. Benim botlarım var burada. Günlük haber alabileceğiniz botlar var vesaire. Aslında faydalı bir Telegram kanalı. Şimdi bu kanalda, e, gelen üyeler tabii şu, bunu şöyle de görebilirsiniz. Yani siz sürekli birilerini niye botla ekliyorsunuz gibi bir, e, doğru olmadığını düşünen de olabilir. Şimdi Telegram, e, şeyleri gereği, e, kendi kuralları gereği şöyle bir şey yapabiliyor kullanıcılar. Diyor ki ya beni kimse gruplara eklemesin. Tanımadığım insanlar beni gruplara eklemesin. Bunu ayarlardan zaten kapatabiliyor. Beni neden gruplara ekliyorsunuz diye bir şey söylemesi aslında biraz da bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Kendisi kapatabilir ve bundan sonra gruplara hiçbir gruba eklenmez ve rahatsız olmaz. Telegram biraz bu konuda serbestlik tanıyor aslında kullanıcılar. Birbirleriyle iletişime geçmelerini sağlıyor, sağlamak istiyor. WhatsApp gibi değil bu konuda. O yüzden yani kullanımı okey. Ha şunu da söyleyeyim. Bakın spam info botum var. Ben burada, e, üç günlük banlarıyorum ekleme yaparken. Birazdan anlatacağım. üç günlük banlarıyorum ve devamında tekrardan free as a bird diyor ve devam ediyorum. Yani belli bir üye ekledikten sonra hesap e, flood'a giriyor. Diyor ki daha fazla ekleme diyor. Çok fazla ekledin. Tabii bu elli üye falan ekledikten sonra oluyor. Şöyle göstereyim. Hemen gelelim buraya ve grup koduna girelim. Buraya ne yazıyorum? Gördüğünüz gibi benim buradaki e, Kuşa Mühendisliğin kodu Kusha Engineering. Bunu aldım ve buraya yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi bu grup koduna üye eklemesi yapacak. Hesaplara giriş yapılıyor. Şu az önce eklediğim hesaba giriş yaptı. Kaç hesap kullanmak istiyorsun dedi. Ben dedim ki bir hesabım var, bir hesap kullanmak istiyorum. Fakat şöyle bir şey var. Ben de mesela üç tane telefon numarası var şu anda. üç telefon numarasından ekleme yapıyorum. Sizin daha fazla imkanınız varsa daha fazla telefon numarasından ekleme yapabilirsiniz. Daha fazla Telegram hesabı kullanabiliyorsanız. Yani tek numaradansa tek numaradan yapabilirsiniz ama bir elli üye ekledikten sonra hesap bir flood'a giriyor ve üç gün falan size time sleep koyuyor aslında. O yüzden en fazla hesabı kullanmanızı öneririz. Yani üç dört hesap aynı anda açıp ekleyebiliyor. O, o yüzden söylüyorum. Ben şu anda göstermek için bir adet yapacağım. C S V dosyaları ayrıştırılıyor dedi bakın. Member sıfır C S V şeklinde bir dosya oluştu. Bu dosya ne demek? İşte sen şu kadar bir üye eklemek istiyorsun. Onları buraya ayırdı şu anda. Şu işlem için sadece. Bunları aldı buraya ayırdı. Ve şimdi bunları gruba ekleyecek. Enter'a basıyorum. Kesinlikle klavyeye dokunmamanızı söylüyor size.
Kesinlikle klavyeye dokunmayın diyor. Şimdi şu anda girişini yaptı. Gördüğünüz gibi. Evet, ekleniyor. Evet, gördüğünüz gibi eklemelerini yapıyor. otuz saniye bekleme koydu şu an. İlk eklemesini yaptı. Ben bunu şu anda telefondan görebiliyorum. Fakat botun gidişatını bozmamak adına bir ikinci beklemeyi de bekleyeceğim. Çünkü devamında patlama yapabilir. Yani e, ilk, çünkü aşağıdan Telegram'ı açacağım ve bu sistem bozulabilir o yüzden. Çünkü e, komut satırından aslında çıkmamanız gerekiyor. Yani bilgisayarda bir işlem yapmayın bu saatten sonra. Bakın bir tanesi gruplara engellem, eklenmeyi engellemiş. Onu eklemiyor. Pas geçiyor diğer kullanıcıya. Bu şekilde bir yapısı var aslında. Kesinlikle e, yanlış bir yapısı yok aslına bakarsanız. Yani banlanması bile şey ama tabii kötü amaçlı, daha kötü amaçlı kullanımları da olabiliyor bunun. Adamlar bunu şey olarak yani kullanabilirsiniz, bir şey demiyorum ama e-ticaret için kullanıyor mesela. Diyor ki ben kişileri gruba ekleyeyim diyor. yüz adet telefonla yapıyor. Gruba ekliyor ve daha sonra kendi ticaret linkini yapıyor. E tabii bunun he, kişileri hacklemek için daha kötü amaçlı da kullanılabilir. Bu şekilde de kullanımları oluyor. Sadece hani kitle toplama açısından bu işler kullanılmıyor. Çünkü bu kadar kişiye ulaşmanız çok büyük aslında. Telegram'ı da, Telegram kullanıcılarını da bu konuda korumaya çalışıyor. Onu da anlıyorum. Şu anda hemen geleceğim şeyime, Chrome'uma. Bakın gördüğünüz gibi şu anda üye eklemeleri yapıyor. Bakın eklemeleri yapıyor. üç adet hesap eklemişiz. Bakın dördüncü hesabı ekleyecek mi? Bakın dördüncü hesabı da ekledi. Tuna adlı hesabı ekledi şu anda mesela. Bu böyle böyle devam ediyor. E bunun en sonunda neyle karşılaşıyoruz? Yani bir e, birkaç kere programı çalıştırdıktan sonra bir yerde duracak bu arada program. Belli bir üye sayısına ulaştıktan sonra. Bir yerden sonra şöyle bir şey olacak. Ya işte e, Telegram diyecek ki işte babacığım bir dur yani artık yeter diyecek ve duracak orada. E, per float error diye çıkacak orada. Diyor, diyecek ki e, bir float hatası var. E, artık Telegram sana senin kullanıcı eklemene izin vermiyor diyecek ve orada üç günlük bir ceza yiyeceksin. Ya bunun hakkında şöyle şeyler söyleniyor. İşte günlük otuz kişi elli kişi geçmezseniz e, ban yemezsiniz gibi şeyler söyleniyor. Fakat şöyle bir şey var. Ben şuna inanıyorum. Yani çok az kişi eklediğimde de ban yiyebiliyorum veya çok fazla kişi eklediğimde ban yemeyebiliyorum. Yani devam edebiliyor. Bunun sebebi şu. Siz gruba eklendiğinizde kişiye bir uyarı çıkıyor. Bunu spam olarak bildirmek istiyor musun? Kişi eğer ki ya istemiyorsa grubunda olmayı ve spam olarak bildirmek istiyorsa bildiriyor ve sana bir ceza geliyor yani üç gün. Böyle bir durum. O üç günde artmıyor hiçbir zaman. yüz kere üç gün yesen yüz birinci de yine üç gün ceza yiyorsun. Yani çok caydırıcı bir cezası yok. Sadece seni biraz frenlemek adına yapılmış bir şey. Yani sonuna kadar gitme. Yani yüz bin kişiye kadar çünkü gruplar çıkabiliyor ve çok önüne alamayabilirler bu konuda. O yüzden böyle cezalar oluyor.
Yani böyle devam edebilirsiniz yani üye eklemeye. Ha şunu da söyleyeyim. Ben yani mesela az kişiyken grubum hep böyle çıkmalar oluyordu gruptan ekleme yaptıktan sonra. Şu anda çok az bir gruptan çıkma durumu var. Mesela üyeleri ekliyorum. Genelde seviyorlar içerikleri çünkü e, bu konuyla alakalı kişileri ekliyorum. Ve bu konuyla alakalı kişiler oldukları için kendilerine fayda sağlayabilecek bir grup olduğunu düşünüyorlar ve genelde grupta kalmayı tercih ediyorlar. Onu da söyleyeyim. Çok fazla gruptan çıkış almıyorum şu anda. İlk başta üye sayısı azken kötü bir izlenimde sürekli çıkıyorlardı. Fakat şu anda gayet gruptaki botları kullanıyorlar. Eğitim videolarına gidiyorlar gibi gibi durumlar söz konusu. Dediğim gibi botu bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir şeyi durduralım. Yani durdurdum yeter dedim artık. Yani devam edeceğim. Uygulama durduruldu dedi bakın. Yani ben daha sonrasında devam edeceğim tabii bu ekleme işlemine. Şu anda duruyorum. Ee, videoyu bitireceğim çünkü. Bu şekilde bir yapısı var arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şu linklerden indirme yapabilirsiniz. Video açıklamasında da olacak. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.